İki yıl pandemi döneminden sonra arkadaşlarımı tekrar görmek açıkçası çok sevindirici, çok keyifli bir ortam. Ee, bizim e, otelci arkadaşlar, turizmci arkadaşlar, bu sektördeki paydaşlarımızla birlikte bir arada olmamız hem e, bizim kaynaşmamızı sağlıyor hem de aslında Denizli turizmine çok büyük bir katkı sağladığını düşünüyorum. E, çünkü biz ne kadar birbirimize iyi diyalog içinde olursak e, turizme de o kadar çok katkı sağlıyoruz. Ben daha çok benim otelim iç pazara hizmet veren bir otel. E, yani ülkemizin şu anki içinde bulunduğu ekonomik koşul, döviz kurlarının yükselmesi ve diğer konular bizi birazcık daha ucuz bir e, tatil yeri haline çeviriyor. Bu ne kadar iyi, ne kadar sürdürülebilir açıkçası endişelerim var. Yurt dışından gelecek olan misafirlerimizin e, Türkiye'yi çok ucuz bir ülke olarak algılaması kendi para birimleri açısından bakıldığı zamanki süreçte başlangıçta çok e, avantajlı gibi gözükse de uzun vadede çok da hayırlara vesile olmayacağını düşünüyorum. İç pazar açısından bakarsak ne yazık ki gittikçe fakirleştiğimiz için bütün ülke olarak e, insanlar e, tatile ne kadar vakit ayırabilirler, e, bunun için ne kadar bütçe ayırabilirler? Bunlar endişe verici sorunlar olarak karşımıza duruyor şu aşamada.